Herkese merhaba, Nefis Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa sürede şerbetini tam çeken lokum kıvamında yumuşacık kesme tatlısı tarifini hazırlıyorum. Önemli detayları var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederek hemen tarifimi hazırlamaya başlıyorum. İlk olarak şerbeti hazırlamakla başlayalım. Uygun bir tencerenin içerisine üç su bardağı şeker, üç su bardağı suyu alıyorum. Üzerine beş altı damla limon damlatıp hemen karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum. Şöyle bir karıştıralım. Daha sonra ocağa aldıktan sonra şeker içerisinde eriyene kadar karıştırma işlemine devam edelim. Tatlıyı hazırlarken tatlının sıcak, şerbetin ise soğuk olması gerekiyor. Bu yüzden ilk etapta şerbeti hazırlayalım. Tencereyi ocağa aldım ve şeker eriyene kadar karıştırma işlemine devam ediyorum. Şeker yeteri kadar eridikten sonra kaynamaya bırakalım. Kısık ateşte on dakika kaynatmamız yeterli olacaktır. Şeker içerisinde yeteri kadar eridi. Hemen kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladığı andan itibaren ocağın altını kısalım ve kaynamaya bırakalım. Şerbetimiz kaynarken hemen hamurumu hazırlama işlemine başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabına bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir çay bardağı irmik ilavesi yapacağım. Sıvı malzemeleri ilk olarak yoğurma kabına alıyorum. Spatula ile özleşene kadar karıştırıyorum. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra hemen üzerine diğer malzemeleri ilave edeceğim. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek verebilirsiniz. Birbirinden güzel tariflerden hemen haberdar olabilmek için zil sesini açık bırakmayı lütfen unutmayın. Diğer malzemeleri ilave ettikten sonra toplamda üç su bardağı un kullandım. Unun kalite ve markasına göre değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden eksik ya da fazla un ilavesi kullanabiliriz. Bu yüzden kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterelim. Yavaş yavaş ilave ederek spatulayı tutana kadar karıştırma işlemine devam ediyorum. Sonrasında elimle yoğurma işlemine başlayacağım. Bu konuyla ilgili bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek ya da emoji olabilir bırakırsanız çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi hamur spatula ile yeteri kadar toparlandı. Hemen elimle yoğurma işlemine devam ediyorum. Sizlerin de gördüğü gibi unu yavaş yavaş ilave ettim. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğurma işlemine devam edelim.
Hamur yoğurma kabında toparlandıktan sonra hemen masanın üzerine alacağım. Dakikalar içerisinde hamur yoğrulacaktır. Uzun uzadıya yoğurmanıza gerek kalmadan kısa sürede hazırlanacaktır. Gördüğünüz gibi ben toparladım. Yoğurma kabını bırakmış oldu. Hamuru masanın üzerinde özleştirdikten sonra bir top haline getiriyorum. Merdane yardımıyla yaklaşık otuz santim çapında açacağım. İsterseniz oklava yardımıyla da açabilirsiniz. Açmadan önce elimle düzleştiriyorum. Ne çok ince ne de çok kalın olmasına özen gösterelim. Merdane ile yeteri kadar büyüttükten sonra hemen ufak bir aparatımla kesme işlemi yapacağım. İsterseniz bezeleri teker teker rulo haline getirip bıçak yardımıyla kesebilirsiniz. Ama bu yöntem en kolay yöntemlerden bir tanesi diyebilirim. Elinizde bu şekilde bir aparat yoksa çay bardağı ile de şekil verebilirsiniz. Şeklin tamamını verdikten sonra ortasında kalan kısımları alıyorum. Tekrardan bir beze haline getiriyorum. Oldukça kolay bir tarif, kısa sürede şerbetini çeken nefis bir tarif diyebilirim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu tarifi bana güvenerek gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Orta kısmından almış olduğum hamurları tekrardan bir beze haline getirdim. Şeklini vermiş olduğum hamurları ise irmiğe bulayarak uygun bir fırın tepsisine yerleştiriyorum. Ben borcam kullandım. İstediğiniz fırın tepsisinde pişirebilirsiniz. Bu arada beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Kesmiş olduğum bezelerin tamamını aynı yöntemle irmiğe bulayarak tekrardan fırın tepsisine alıyorum. Biraz önce ayırmış olduğum bezeyi tekrardan açtım. Şeklini verdim. Şeklini vermiş olduğum bezeleri tekrardan irmiğe buluyorum. Bu arada sayfamda birçok irmikli tarif mevcut. Onlara da bakmanızı tavsiye ediyorum. Hepsi birbirinden lezzetli ve güzel tarifler. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı, görmesini istediğiniz eş dost ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Bezelerin tamamını hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında üzeri pembeleşinceye kadar pişirelim. Ben hemen önceden ısıtmış olduğum fırına veriyorum. Gördüğünüz gibi üzeri hafif pembeleşti. Fırından çıkardıktan sonra on dakika boyunca beklettim. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Fırından çıkardıktan sonra üzeri beyaz gözükebilir fakat şerbetini aldıktan sonra rengi değişecektir. Bu kısma mutlaka dikkat edelim. Çok fazla pişirmemeye özen gösterelim. Şerbetini döktükten sonra en az iki saat vaktiniz varsa bir gece boyunca dinlendirmenizi tavsiye ediyorum.
Ben yeteri kadar dinlendirdim. Şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Çok vaktim olmadığı için iki saat boyunca dinlendirebildim. Hemen servis tabağına alıp sizlere yakından kıvamını, dokusunu göstermek istiyorum. Gerçekten nefis bir tatlı oldu diyebilirim. Rengi de kıvamı da muhteşem oldu. Hemen sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Sizlerin de gördüğü gibi harika bir şekilde şerbetini çekti. Çok daha uzun süre bekletebilseydim çok daha güzel olacaktı. Gerçekten harika bir tarif oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Oldukça kısa sürede hazırlanabilen harika tariflerden bir tanesi diyebilirim. Hemen sizlere birkaç tane daha yakından kıvamını, dokusunu göstermek istiyorum. Tariflerimi bana güvenerek deneyebilirsiniz. Bu tarifi ister ailenizle isterseniz misafirlerinize gönül rahatlığıyla sunabilirsiniz. Tek lokmalık muhteşem bir tarif. Sizlerin de gördüğü gibi şerbetini harika bir şekilde çekti. Üzerine bastırdığım zaman şerbetini dışarı veriyor. Gerçekten muhteşem bir tarif oldu. Bugünlük de bir tarifim daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tariflerimde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.